Tabii tarafsız ve özgür basın güçlü demokrasilerin vazgeçilmez bir unsurudur. Burada arkadaşlarımız basının meslek ilkelerine uygun bir şekilde hareket ederek güzel bir kimseyi rencide etmeden halkın haber alma özgürlüğünü, haber alma hakkını da yerine getiriyorlar. Ben teşekkür ediyorum. Yani herhangi bir kimseyi kırma dökme olayı yok. Bir haber yapılacağı zaman beni arar genellikle arkadaşlar. Böyle bir şeyin gerçeklik payı nedir diye sorarlar. Biz de bildiğimiz kadarıyla anlatırız. Dolayısıyla bu önemli. Yani kimseye iftira atmadan gerçek haberlere ulaşma, halkın gerçek haberlere ulaşması siz gazeteciler seviyesi sayesinde oluyor. Bu güzel çalışmalar için teşekkür ederiz. İnşallah bundan sonra da hep beraber Dalaman'ımızın, Ortaca'mızın ve Köyceğiz'imizin daha güzel, daha yaşanabilir yerler olmaları adına bizler kamu daireleri olarak, belediye başkanımız, yerel yönetimler olarak elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Sizlerin de desteğiyle bunu da yerine getireceğimize inanıyoruz. Dünyanın göz bebeği yerler buralar. Yani herkesin gözünün önünde olduğu yerler. Buralardaki yaşanacak olumsuz şeyler tüm Türkiye'nin gündemine gelecektir. Dolayısıyla yalan yanlış haberler zaten yapmıyorsunuz ama bunların aslını söyleyip, aslını sorup ona göre hareket etmemiz de gerekiyor.
Muğla Gazeteciler Cemiyeti'nin <clears throat> üyeleriyle Muğla genelinde bugün aynı saatte eş zamanlı olarak kahvaltıda bir araya geldiler. Bölge temsilcisi olarak Cemiyet Başkanımızla ortaklaşa aldığımız karar doğrultusunda bugüne özel Dalaman, Ortaca ve Köyceğiz'de bulunan üyelerimizle bir araya gelelim istedik. Davetimizi kabul edip gelen tüm üye ve meslektaşlarıma teşekkür ederim. Bir araya gelmemize vesile olan Başkanım Muhammed Karakuş'a da teşekkür ederim. 24 Temmuz Basın Bayramı olarak adlandırılan bu tarih aslında bizim için çok önemli. 24 Temmuz 1908 tarihinde basında sansürün kaldırıldığı tarihtir. Bu tarihte gazeteler ilk kez sansürsüz olarak yayınlanmaya başlamıştır.